Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Dünyanın en zengin insanı Elon Musk'ın, Liverpool Futbol Kulübü'nü satın almayı planladığı iddia edildi. İngiliz basınında çıkan haberlere göre, Musk'ın Premier Lig'in köklü kulüplerinden Liverpool'u 6 milyar sterlin karşılığında satın almak için girişimde bulunduğu bildirildi. Premier Lig'de lider konumda olan Liverpool'un güncel piyasa değeri ise 970 milyon avro. Tesla, SpaceX ve X gibi devlerin sahibi olan Musk, bu hamlesiyle gündemde büyük yankı uyandırdı. Ünlü iş insanının, Liverpool'un mevcut sahibi Fenway Sports Group'tan, FSG, kulübü devralabileceği öne sürüldü. İngiliz basınında yer alan bilgilere göre, 53 yaşındaki milyarderin Liverpool'u satın almak istediği yazıldı. Geçtiğimiz günlerde 400 milyar dolar serveti aşarak bunu başaran ilk insan olarak tarihe geçen Musk'un, 6 milyar sterlin karşılığında Liverpool futbol takımını satın almak için girişimde bulunduğu belirtildi. Şu an Premier Lig'de lider konumda olan Liverpool'un piyasa değeri ise 970 milyon avro. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.